Bir yudum daha alacağım. <laughs> Merhaba, ben Selin Bostancı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size göçmenlik hakkında, buraya neden geldiğim hakkında, nasıl geldiğim hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Biraz da işin psikolojik zorluk boyutuna da değinmek istiyorum. En önemli olan kısımlardan biri bu. Öyle ya da böyle ülkeye giriyorsunuz, bir şekilde yaşamaya başlıyorsunuz ama o hayatı oturtmak, kendinizi buraya konumlandırmak çok daha zor. İşin bürokratik zorlukları var, görevler diyelim, adım adım her şey çözülüyor. Bazı noktalarda hiçbir şekilde çözüm yokmuş, sıkışmışsınız gibi hissediyorsunuz ama her şeyin çözümü var. Sakin olmak gerekiyor, küçük adımlarla gitmek gerekiyor. İleriye aylar, yıllar sonraya değil de bugüne, yarına, bu haftaya, bir sonraki göreve odaklanarak ilerlemek gerekiyor. Böylelikle iş çok daha kolay. Çorap söküğü gibi olması gerektiği gibi ilerliyor. Ben kendi hikayemi anlatarak başlayacağım. bin dokuz yüz doksan üç İstanbul Kadıköy doğumluyum. Şu an Barselona'ya yakın ufak bir dağ köyünde yaşayalı iki yıl olmadı. Bir buçuk yılı tamamladım. Buraya neden geldim? Şimdi eşim, o zaman erkek arkadaşımdı. Buralıydı. İki yıl kadar uzaktan bir ilişki sürdürdükten sonra üniversitenin bitmesiyle birlikte onun yanına gelmeye karar verdim. Burada sıfırdan bir hayat kurdum. Dedikleri gibi bir bavulla adımımı attım ve yepyeni bir hayata başladım. Ben de bu deneyimlerimi bu videoyu izleyen kişilerle paylaşmak istiyorum. Eğer böyle bir niyetleri varsa, özellikle de İspanya, Barselona ama genel olarak göçmenlikle ilgili psikolojik durumlardan kendi deneyimlerimi paylaşarak eğer onlara yardımcı olabilirsem, biraz olsun ışık tutabilirsem, biraz olsun içlerini rahatlatabilirsem ne mutlu bana. İlk videoda söylemiştim. Bu kanalda benim amacım faydalı olmak. O yüzden bu videoyu da kendi deneyimlerimi yardımcı olabilecek kişilerle paylaşmak niyetiyle çekiyorum. Katalonya bölgesinde yaşıyorum. İspanya'ya bağlı. Neden özellikle Katalonya'nın altını çiziyorum? Çünkü Barselona'ya gelen bir insanın mutlaka bilmesi gereken ilk şey buranın akıllarımızdaki olan İspanya'dan biraz farklı olduğu. Buranın halkı Katalanlar kendilerini İspanyol olarak tanımlamıyorlar. Kendi dilleri var. Eğitimde bu dili konuşuyorlar. Kendi aralarında bu dili konuşmayı tercih ediyorlar. Aile içinde konuşulan, insanların beyninde konuşulan dil bu ve İspanyolcadan bir hayli farklı.
Mutlaka ortak özellikleri var. Latin dili, ortak kelimeler var. Ama e, Latin Amerika'dan gelen, sadece İspanyolca bilen bir insan hızlı bir şekilde konuşan bir Katalan'ın ne dediğini anlamıyor. Bunları bilmek önemli. Eğer buraya geliş sebebiniz birkaç yıllık üniversite, master veya geçici bir süreç ise ve özellikle de şehirde, yani Barselona şehrinde, büyük şehirlerde yaşamayı planlıyorsanız ya da Valencia'da ya da Lleida'da ya da Girona'da Katalanca'yla o kadar da içli dışlı olmanıza gerek yok. Çünkü Barcelona'dan örnek vereceğim. En yakın olduğum şehir o. Orada sadece İngilizce ile bile hayatınızı geçirebilirsiniz. Ve mutlaka ben İspanyolca öğrenmenizi öneririm. Kültürün içine girmek istiyorsanız Katalanca da öğrenin. Çünkü bir Katalan Katalanca öğrenmiş bir yabancıyı gördüğü zaman böyle içi aşk doluyor yani. Ve doğrudan onu aslında arkadaş olarak kabul ediyor. Ama Barcelona gibi büyük şehirlerde Katalanların rahatsız olduğu şey bu çok kültürlük, yurt dışından gelen çok fazla turist ve çok fazla insanın onların kültürlerini saymadan tahrip etmeleri, yani şehri tahrip etmeleri, kiraları yükseltmeleri ve bunun gibi birçok sebepten dolayı aslında büyük şehirlerde yabancılara karşı Katalanların bir adım geride durduğunu görüyorsunuz. Çünkü kültürel olarak zaten çocukluktan beri iç içe büyümüş ve kendileri birbirlerine bağlı olan bir kültürler. Çok dışarıya açık değiller. Özellikle de uluslararası arkadaşlara ihtiyaç duymuyorlar. E bir de siz dili bilmezseniz, yani sizinle iletişim kurmak için İngilizce konuşmaları gerekecek olursa adam tercih etmiyor. İspanyolca tabii ki onlar için İngilizce kadar zor değil değiştirmek. O yüzden iki dil de ana dili aslında. Bunu paylaşmak istedim çünkü aslında buraya gelen insanların çok büyük bir kısmı buranın Katalonya olduğunu, başka bir kültürü olduğunu, buranın kültürünün flamenco olmadığını, boğa güreşinin burada yasak olduğunu, bunların hiçbirini bilmiyor. Bu yüzden Barcelona'ya gelirken veya diğer bölgelere gelirken lütfen hatırlamanız gereken şey buranın İspanya olmadığı, buranın Katalonya olduğu. Evet, büyük şehirlerde İspanyolca ile çok rahat yaşayabilirsiniz, köylerde de yaşayabilirsiniz. Ama eğer burada uzun bir hayat yaşayacaksınız, gerçekten burada kendinizi yerel gibi hissetmek istiyorsanız, toplulukların içerisine girmek, tiyatroları izlemek, söyleşilere katılmak istiyorsanız, yani gerçekten buralı gibi olmak istiyorsanız buranın dili Katalancadır. E, bunu öğrenmekte fayda var. Diğer bir konu. Bunu özellikle anlatmak istiyorum. Galiba bunu kısa anlatmakta zorlanacağım ama.
Bakalım. İşin psikolojik zorlukları. Çokça zorluk, çokça değişik durumlar var. Her kişinin hikayesi ve gelme durumu başka. Ama ben evlilik sonrası ufak bir köye yerleşmiş birisi olarak yaşadığım sorunlardan bahsedeceğim. Psikolojik zorluklardan, daha doğrusu challenge'lardan. Bu kelimenin Türkçesi var mı bilmiyorum. Challenge, yarış mı demek lazım? Eğer biliyorsanız bana söyleyebilirsiniz yorum atarak. <laughs> Neden challenge diyorum? Çünkü geçtiğin zaman aslında bir seviye atladığın şeyler. Ama geçene kadar bir bölüm sonu canavarı hissi yaratıyor yani. Buraya geldim. Adam akıllı buraya yüklendim dediğim bir yıl olmuştur. Başka bir yerde çalışıyordum. Başka bir şehirde yaşıyordum. Buraya ben Erasmus vizesiyle, öğrenci vizesiyle geldim. Burada staj yaptım başka bir şehirde. üç ay yaşadım. Daha sonrasında evlenme kararı alarak eşimin yaşadığı yere, onun köyüne yerleştim. Barselona'ya otuz otuz beş kilometre uzaklıklarda Montseny adı verilen bir dağın eteklerinde ufak bir köyde yaşıyor. Köydeyim ama gerçekten tam bir izole köy hayatı yaşamıyorum. En güzel şeylerden birisi aslında ihtiyaç duyduğun zaman merkezi bir yere yakın olma ama ihtiyacın olmadığı zaman dışarıdan merkezi yerin rahatsızlığının senin olduğun yere ulaşmıyor olması. Yani ben istediğim zaman gidiyorum ve ben istemediğim zaman burada evimde huzurlu bir biçimde işte hayvanlarımla bahçemde sakin bir hayat sürebiliyorum. Kiralar daha uygun. Bu da ikinci bir avantaj köyde yaşamanın. Zorlandım diyordum, olumlu konuştum. Olumlu konuşmak iyi bir şey. Zaten zorlandım dediğim kısımlarda çok olumlu deneyimler benim için. Ama özellikle paylaşmak istiyorum çünkü zorluyor ama bunun geçecek olduğunu <laughs> bilmen çok büyük kuvvet verebilir. Her adımda farklı zorluklar var. Her adımda farklı dersler var. Ama her adımı geçtiğinde de bir puan ya da beş puan artık neyse ve o deneyim yok olmuyor. O yüzden ikinci adım sınav bir tık daha zor geliyor ama geçtiğin zaman da bir tık daha güçlü oluyorsun. Ve her zaman da ileriye doğru gidiyor. En önemlisi bu. Bunu özellikle paylaşmak istiyorum. Çünkü çok insan var. Zannediyorlar ki şimdi Türkiye'de olup da yurt dışında taşınmayı isteyen çok insan var. Bu en rahatsız olduğum şeylerden biriydi. Şu an çok daha hafif reaksiyon veriyorum. Çünkü herkes kendi kafasına göre hayal ettiği gibi düşünüyor ama işin özü farklı. Mesela işte oh gittin, kapak attın, o kocaya kapak attın falan. Böyle şeyler beni sinirlendiren şeyler aslında.
Ee, sanki yani insanları, ilişkileri biliyorum Türkiye olarak, ekonomik olarak ve birçok diğer sebepten politik olarak biraz sıkışmış durumdayız ve ne yapacağımızı bilmiyoruz. Biraz olsun şehirlerde büyümüş, biraz olsun eğitimli insanların da kafalarına gelen ilk çözüm artık kaçış oluyor. Ve bunu da zaten yurt dışına göç oranının çokça artmasından gözlemleyebiliyoruz. Tamam, burada yanlış bir şey yok yani. Yapacak bir şey yoksa, eğer kendinizi orada hissetmiyorsanız evet gidin. Ama insanları, ilişkileri e, yürüyen pasaport olarak görmek <laughs> biraz diyecek pek bir şey yok yani. Şehir değiştirmek, köklerini söküp başka bir yere bağlamak, köklendirmeye çalışmak kolay bir süreç değil. Yani o kök oraya alışana kadar biraz kuruyor, biraz rahatsız oluyor, üşüyor. Bunu psikolojik olarak sizi gerçekten motive eden bir sebep olmadan yapmak, bilmiyorum nasıl atlatırsınız yani. Öyle herhangi biriyle sadece evlenmek için, sadece gitmek için böyle bir şeyin altına girmek bana bayağı cesurca geliyor yani. Evet, ben evlendim. Zaten olan bir ilişkim vardı ve bir yerde hayatımı yeniden kuracaktım. Burayı tercih ettim çünkü o burada yaşıyordu. E, İstanbul'da yeniden bir hayat kurmak istemiyordum. Yani hayat beni buraya itti aslında. Bu bir şans değil. Bu benim yolum ve ben buraya geldim. Başkasının yolu başka yere gider, o oraya gider. Hiçbir insan bir diğerinden daha şanslı değil yani. İkinci şey şu. Ee, evet, e, buraya geldiğin noktada eğer İngilizce konuşulan bir ülkeye gitmiyorsan ki orada bile mutlaka yabancılık çekiyorsundur. Dil ilk engel oluyor. Yani ne kadar dışa dönük, ne kadar sosyal, ne kadar kendine güvenli bir insan olursan ol, buraya geldiğinde sıfırlanıyorsun. Zihin sana her an yapamazsın, dilin yok, aman şimdi anlamayacaksın, aman hiç girme oraya, ay dur ben durayım, evde kalayım, temizlik yapayım, işte yemek yapayım, çıkmayayım, çıkmayayım. Çünkü dışarıda tehlike var, dışarıda anlamıyorum, dışarıda kendimi huzursuz hissediyorum gibi onlarca, yüzlerce bahaneler oluşturuyor ki konforlu alanımızdan çıkmayalım. Şimdi zaten yabancı bir ülkeye gelmek konforlu alandan çıkmak demek. Ama tabii ki eğer burada yaşadığın bir ev varsa bu da bir nebze konforsuz alanın içerisinde yarattığımız konforlu bir alan. Uzun bir süre bu gitgeller aslında yaşanıyor. Benim burada ikinci bir konforlu köşemde tabii ki de Mark'ın, yani eşimin yanı olduğu için ilk başlarda bana çok yardım oldu. Daha sonrasında bu yardım bana zarar vermeye başladı. Yapamadığım her şeyde ondan yardım talep etmek aslında yine konforlu alan oluyor. Yani ya işte markete alışverişe gidecek, ne bileyim bir süt alınacak, aslında basit bir şey. Sütün kutusunu tanırsınız yani. Zihin o Korkuyu sana verdiği zaman ya da ay aman şimdi konuşamam, edemem, bilmem ne yaptıktan sonra belki de ben alışveriş yapmak için marka bekler olduğum bazı noktalar oldu. İşte araba kullanmaktan korkmak, bir yerden bir yere gitmekten korkmak, sosyal bir ortam oluşturmaktan korkmak. Bunlar insana gerçekten zarar veren şeyler. Bu kabuktan çıkmak olarak adlandıracağım ben ve bu kabuk yani hani bir sürü hikaye var aynı şekilde. İşte ıstakozun küçük kabuğuna sığmayıp acılar çekerek oradan çıktıktan sonra büyüdüğü veya işte kartalların kendi burun şeyle gagalarını parçalayarak yeni bir gaga çıkartması falan. Bu tarz şeyler, hikayeler çok var ve bu metafor aslında güzel bir, yani metaforları ben çok seviyorum. Mesela bir kelebeğin, tırtılın kelebeğe dönüşmesi. Oradan çıkarken aslında yani belki de kozadaki bir larvaya sorduğunda ya ben iyiyim burası sıcak şimdi ne uğraşacağım falan diyebilir yani. Ama aslında oradan çıkmayı başardığın noktada o zaman ne kadar güçlü, ne kadar yetenekli bir e, karakter olduğunu fark edip o zaman kendinle gurur duyuyorsun. Ama o kabuğu kırma süreci biraz zor. O yüzden özellikle bunu kadınlara daha çok söyleyeceğim. Çünkü bizde birazcık daha kendimizi, genellemiyorum lütfen yanlış anlaşılmasın ama benim kendi deneyimim de böyleydi. Biraz daha kendimizi güvende hissetme eğilimi var. Bizim duygusal olarak da paylaşma ihtiyacımız var. Arkadaş ihtiyacımız var. Evet, her şey güzel. Yolda yaya geçidinden sağına soluna bakmadan geçebiliyorsun ama şöyle bir için sıkıldığında ya hadi gel bir çay içelim dediğin kişi senden kilometrelerce uzakta. Yani bunlar aslında işin zor kısımları. Ama bunlara dayanmak gerekiyor. Çünkü burada da insan var. Burada da çeşit çeşit dünya güzeli insanlar var. Ama biz evden çıkmazsak, biz o kabuktan çıkmazsak, biz buranın dilini, kültürünü öğrenip kendimize o kapıları açmazsak, ne bileyim değişik atölyelere, workshoplara, kurslara katılmazsak, yani ben anlamıyorum ya şimdi hiç kursa gitmeyeyim, anlamayacağım nasılsa, bilmem ne etkinliği varmış, bilmem ne buluşması varmış, gitmeyeyim dersek o kabuğun içinde kalırız ve o arkadaşı da bulamayız, o ihtiyaç duyduğumuz şeyi de bulamayız. Bunu kıracak olan kişi benim ve bunu kıracağım yer de benim zihnimin içi. Ben ne kadar başaramam, yapamam, ya o iş zor, şu bilmem ne dediğimde o günü, o anı kaybediyorum ve işi erteliyorum ve o işin zorluğuna da biraz daha güç veriyorum. Ama ne zaman bir kere ben ya yeter ya ben yapacağım artık bitti falan deyip hani o içeriye girdikten sonra bir kere yaptıktan sonra ikincide zaten aslında başka bir çözüm aramıyorsun. Ya ben yapıyorum diyorsun ve yapıyorsun. Ve sonra o çözülmüş oluyor. Yani oradan kazandığın deneyim, güç seninle kalıyor. Yok olmuyor. Buraya gelen bir insan bir bebek olarak başlıyor. Kaç yaşında olursa olsun.
Sıfırdan başlıyorsunuz. Tıpkı bir bebek gibi önce konuşmaya başlıyorsunuz. Ondan sonra yürümeye başlıyorsunuz. Ondan sonra öğrenmeye başlıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlarınız olmaya başlıyor. Tıpkı bir bebeğin gelişimi sürecinde yaşadığı tüm evreleri sıfırdan başlıyorsunuz. Eğer siz dili bilerek bir yere gidiyorsanız bu bir avantaj. Doğrudan sosyalleşmeye başlayabilirsiniz. Ama dili bilmeden gel-, gidiyorsanız bir yere, oranın kültürüne adapte olunması, yeme saatleri, içme saatleri, yani ha-, hangi saatte hangi marketler açık, pazar günü her şey kapalı falan, bunlara uyum sağlama zaman alıyor. Ama her şeyden öte ya ben buradayım, kimsem kimim, nereden gelmişsem geldim, ben buyum deyip kendimizle barışıp ondan sonra da, e, o karakteri ortaya koymamız gerekiyor. Kendimizi ifade etmemiz gerekiyor ki bizim gibi insanlar bulalım, sosyal ilişkilerimiz gelişsin. Çünkü sosyallik bir ihtiyaç. E, bunun olması için de bizim o kabuktan çıkmamız gerekiyor dediğim gibi. Yani özellikle bunlardan bahsetmek istedim. E, çok kısa toparlamam gerekirse Barselona'ya gelecek olan insanların Katalan kültürüyle ilgili biraz okuma yapmasını öneriyorum. Bunun dışında dünyanın her yerine giden insanların da, özellikle kadınların demek istiyorum, kendilerine güvenmelerini, kabuklarından çıkmalarından korkmamalarını, kendi gücünün farkında olmalarını, kendiyle barışık olmalarını, yüzüne çarpan o egonun kırılmasını, yapamam fikrini her seferinde üzerine daha çok koyarak, yaparak, yaparak kırılmasını öneriyorum. Bu yolculuk güzel bir yolculuk. Beynimin farklı bölgeleri açılıyormuş ve genişliyormuş gibi hissediyorum. Ben yeni bir dil öğrenirken, yeni bir şeye baş-, başlarken, yeni bir ortama adapte olurken. Bu çok büyük bir deneyim ve güzel bir deneyim. Çok değiştirici, zorlayıcı bir deneyim. Bununla birlikte yürüyüp değişime izin verdiğimiz zaman yepyeni bir şey açılıyor önümüzde, beynimizde. Yepyeni bir kültür, yepyeni bir şey tanıyoruz. İnsanları daha iyi anlıyoruz. Daha bir burada oluyoruz. İşte o zaman köklenip kö-, iyice toprağa sıkıca tutunup yapraklarımızı besleyip ve yeri geldiğinde de meyveler verebilir oluyoruz. Üretmek, yaratmak, çocuk yetiştirmek ya da bir proje başlatmak, bunları yapabilir kuvvete gelmiş oluyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Uzun bir video oldu. Ama ben biraz işin psikolojik kısmına girmek istedim. Bu konuyla ilgili herkesle her zaman herhangi bir zayıflık hisseden, özellikle kadınlarla demek istiyorum. Çünkü ben bağ hissediyorum <laughs> kadınlarla. Kendim de bir kadın olduğum için.
Ee, benim durumumda olan ya da benimle anlattıklarımla benzer bir şeyler yaşamış olan, kendini ağır hisseden, güçsüz hisseden kişilerle ne olursa olsun benimle iletişim kurabileceklerini söylemek istiyorum. Mesaj atabilirler, özelde konuşabiliriz. Yani dediğim gibi ben oldum, bittim, buradayım ve güçlüyüm ve artık hiçbir şeye ihtiyacım yok demiyorum. Yol devam ediyor ve her seferinde yepyeni bir deneyimle karşılaşıyorum ama bu en azından verdiğim en zor ilk deneyimimdi açıkçası bir yıl boyunca. Süreçte ben apandist ameliyatı oldum. Daha sonra ben apandist ameliyatının psikolojik sebebine baktığımda korku dedi. Yani aslında bunlar bizim vücudumuzda da tepkilere sebep olabilen şeyler. Gücünüzün farkında olun. Yaratım gücünüzün farkında olun. E, kendinize güvenin. Bir ihtiyacınız olursa buradayım. <laughs> Yardım edebileceğim bir şey varsa ederim. Umuyorum fayda gösterir. Umuyorum ihtiyaç duyan kulaklara ulaşır. Size hayırlı olsun diyorum. Böyle bir niyetiniz varsa yolunuz açık olsun diyorum. Böyle bir niyetiniz yoksa ama bunlar hakkında da bilgi sahibi olmak istiyorsanız <laughs> teşekkür ederim. Bu kabuktan çıkma mevzusu aslında her noktada geçerli ama ben bunu göçmenlik olarak işledim. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Sarılıyorum, kucaklıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Eğer beğendiyseniz beni takip edebilirsiniz. Sizi seviyorum. <laughs> Teşekkürler. Hoşça kalın.